Güvercinler yuvalarını bulabilme konusunda oldukça üstün hayvanlardır. Kısa mesafelerde görerek, uzun mesafelerde ise dünyanın manyetik alanını ve havadaki koku partiküllerini analiz ederek yol alırlar. Yön bulma konusunda güvercinler dünyanın en başarılı hayvanları arasındadır. Bir güvercin yarışması sebebiyle evinden uzaklaştırılan güvercinlerden biri yuvaya dönebilmek için tam 1800 kilometre yol kat etmiş ve bu alanda bir rekor kırmıştır. O halde gelin güvercinlerin iletişim için kullanıldığı yıllara gidelim. Şehirden uzaktaki bir konumda bulunan bu gözetleme kulesi, denizden gelebilecek tehlikelere karşı şehri uyarmakla görevli. Bir gün kulenin komutanı denizi kontrol ederken bölgede korsan gemilerinin hareketliliğini fark ediyor. Şehirdekiler için tehlikeli olabilecek bu duruma karşı kule komutanının şehir muhafızlarına, limanda bekleyen donanmaya ve krala haber vermesi gerekiyor. Limandakilere gemilerin hazırlıklı olmasını, şehirdekilere kapıların kapalı tutulmasını ve krala ise bir durum bilgilendirmesi amacıyla 3 farklı mektup yazıyor. Birinci güvercin, muhafızlara yazılan mektubu götürmek için şehre, ikinci güvercin donanmaya yazılan mektup ile limana ve üçüncü güvercin ise krala ulaşmak üzere saraya doğru yola çıkacak. Peki ama güvercinler mektupların hangi adrese gideceğini nereden biliyor? Aslında güvercinler mektupların nereye gideceğini bilmiyor. Tam aksine komutan hangi güvercinin nereye gideceğini çok iyi biliyor. Gelin şimdi bu sistemin çalışma mantığını anlamak için kralın sarayına gidelim. Kraliyet Sarayı'nın güvercini Carlos. Carlos, sarayda eşiyle mutlu ve mesut bir hayat yaşarken, kulenin komutanı elinde bir kafesle saraya geliyor ve Carlos bir anda kafese kapatılıyor. Komutan ile birlikte bir süreliğine gözetleme kulesine götürülecek. Evinden ayrılmak zorunda kalarak gözetleme kulesine getirilen Carlos, orada yalnız olmadığını fark ediyor. Normalde limanda yaşayan Fernando ve şehirden getirilen Alfonso da kendisiyle aynı kaderi paylaşıyor. Komutanın bu güvercinlere ihtiyacı var. Zira elinde saraydan getirilmiş 5 tane güvercin, limandan ise 3 tane güvercin varsa bu durum saray yönüne 5 mesaj, liman yönüne ise 3 mesaj hakkına sahip olduğu anlamına geliyordu. Artık Carlos da diğerleriyle birlikte komutan kendisini bırakıncaya kadar burada yaşayacak. Evinden çok uzaktaki zavallı Carlos'un bu gurbet günlerinde artık en büyük hayali yuvasına dönmek ve eşine kavuşmak.
İşte bu yüzden kulenin komutanı yazdığı mektupları güvercinlerin ayaklarına bağladığında şunu çok iyi biliyor ki serbest bıraktığı zaman Fernando limana, Alfonso şehre ve Carlos ise saraya eşinin yanına gidecek ve böylelikle mektuplar da doğru adrese ulaşmış olacak. İşte eski zamanlarda güvercinler ile haberleşme tam da bu prensip üzerinden sağlanıyordu. Ancak günümüzde iletişim kanallarına müdahale eden bilgisayar korsanları olduğu gibi geçmişte de posta güvercinlerini vurarak bu iletişimi sabote eden korsanlar bulunurdu. Bütün olumlu ve olumsuz yanlarıyla güvercinler, M.Ö. 6. yüzyılda Pers Kralı Büyük Kiros döneminden 2. Dünya Savaşı'na kadar aktif bir şekilde iletişim amaçlı kullanılmışlardır.